Avrupa'nın en büyük gizemi, yüzü olmayan katilin hikayesi. Tarihin tanıklık ettiği en gizemli seri katil hikayesi yakın bir zaman önce yaşandı. Olayın finali ise insanların kilitlenip kaldığı, bu kadar da olmaz dediği bir türdendi. Her şey doksan üç yılında başladı. Aylardan Mayıs'tı. Yer ise Almanya. O gün altmış iki yaşındaki bir kadın boğularak öldürüldü. Cinayetten sonra polisler uzun bir süre katilin izini sürdü ama katil arkasında hiçbir iz bırakmamıştı. O yüzden yakalanamadı. Polisin elinde sadece D N A örnekleri vardı. Örnek dışında hiçbir kanıt ya da görgü tanığı bulunamamıştı ve dava dosyası mecburen takipsizlik nedeniyle kapatılmıştı. Cinayetten tam sekiz yıl sonra esrarengiz bir gelişme yaşandı. Almanya'nın Freiburg kentinde altmış bir yaşındaki bir adam boğularak öldürülmüştü. Olay sekiz yıl önceki cinayetle birebir aynıydı. Polis hemen bin dokuz yüz doksan üçte yaşanan cinayet dosyasını tekrar açtı ve D N A eşleştirmesi yaptı. Sonuç beklenildiği gibiydi. doksan üçteki cinayeti işleyen katille iki bin birdeki cinayeti işleyen katil aynı kişilerdi. Katil bir kadındı. Peki ama neden sekiz yıl beklemişti? Ve neden aynı tarz bir cinayet daha işlemişti? Polisler ellerindeki sınırlı kanıtlarla iki insanı katleden katili aramaya başladı. Araştırmalar son hız devam ederken aynı yıl içinde bir soygun olayı yaşandı. Olay yerinden alınan D N A örnekleri polisi bir kez daha şaşırttı. Çünkü iki kişiyi öldüren katil bu kez tarz değiştirmiş ve soygun gerçekleştirmişti. İnanılır gibi değildi. Olay mahallindeki konteynerde bulunan şırınganın katile ait olduğu anlaşıldı. Polisler bu kanıt sayesinde onun bu soygunda da parmağı olduğunu öğrenmiş oldu. Katil belki bir grupla hareket etmekteydi. Belki de tek başına bir suç makinesiydi. D N A örneklerinin üç olayda da eşleşmesi polislerin tüm dikkatini bu olaya vermesini sağladı. Polislerin karşısında tam sekiz yıldır yakalanamayan ve son bir yılda iki olaya karışan bir kadın vardı. Katilin hedefi yaşlı insanlardı. Kanıt olarak ele geçirilen şırıngaya bakılırsa uyuşturucu da kullanmaktaydı. Belirli bir süre katilden bir haber alınamadı. Ama sonraki yıllarda katilin vukuatları devam etti. iki bin dörtte gerçekleştirilen bir soygunda ekipler bir oyuncak silah bulmuştu. Oyuncaktan örnekler alındı ve inceleme yapıldı. İnceleme sonunda bu örneklerin de katilinkiyle birebir uyuştuğu saptandı. iki bin altı yılında yine bir soygun gerçekleşmişti.
Zanlı bir taş yardımıyla mağazanın camını kırıp içeriye girmiş. Mağazadan binlerce euroluk alışveriş yaptıktan sonra arkasında bariz bir kanıt bırakmadan ortadan kaybolmuş. Daha sonra taş üzerinde yapılan incelemeler bu olayın da aranan katil tarafından gerçekleştirildiğini göstermiş. Yine iki bin altı yılında bir diş hekimi soyulmuş ve olay yerinde aynı katile ait olduğu anlaşılan D N A örnekleri bulundu. Aslında bu olayların bir diğer ilginç kısmı da soygunların farklı ülkelerde gerçekleşmesiydi. Yani ortada bir katil vardı ve Avrupa'daki ülkelerde sürekli suçlar işlenmekteydi. Bir gün başka bir ülkedeydi, diğer gün başka bir ülkede. Avusturya, Fransa ve Almanya katilin bulunduğu yerlerdi. iki bin üç ile iki bin yedi yılları arasında tam yirmi araba soygunu gerçekleşti ve hepsinden de alınan örnekler aranan katilin D N A örnekleri ile uyuştu. Katil yirmi beş Nisan iki bin yedide Almanya'nın Heilbronn kentinde ortaya çıktı. Polis memuru Michel Kizvete'yi öldürmüştü. Bu cinayetten ona Heilbronn Hayaleti ismini kazandırdı. Artık tüm Avrupa'da Heilbronn Hayaleti olarak aranmaktaydı. Bir kadın bu kadar çok yasa dışı suçu yakalanmadan nasıl yapabilmişti? Avrupa'da sürekli araba çalınması, soygunlar ve cinayetler gibi suçlar gerçekleşmeye başladı ardı ardına. Bunların hepsini de gerçekleştiren tek bir insan olduğu için Avrupa bu konuda ortak hareket etme kararı aldı. Bunların hepsini de gerçekleştiren tek bir insan olduğu için Avrupa bu konuda ortak hareket etme kararı aldı. Bu esrarengiz olay için özel bir takım kuruldu. Uzun araştırmalar sonunda katilin bir profili çıkarıldı ve tüm Avrupa'ya dağıtıldı. Son yıllarda araba soygunlarına yönelen katil, sonraki yıllarda da hedefini değiştirdi. iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında tam beş farklı ev soygununda katilin izleri bulundu. Katil sonraki yıllarda bir kez daha tarz değiştirdi ve şiddet içeren suçlar işlemeye başladı. Önce şiddete maruz kalıp soyulan bir kadın olayında, daha sonra öldürülen bir hemşirenin arabasında yine aynı kadın zanlıya ait izler bulundu. Katil hiç durmadan farklı yerlerde ilginç suçlar işlemeye devam etti. yirmi iki yaşındaki bir Alman gencin ölümünde ve bir polis memuru cinayetinde yine başrol bizim katilindi. Bütün bunlar yetmezmiş gibi içinde üç ceset bulunan bir araba inceleyen polisler yine aynı katilin izlerini buldular. Artık bu olay polislerin canına tak etmişti. Sanki hayalet bir kadın elini kolunu sallaya sallaya suç işleyerek polisle dalga geçmekteydi. Kadın katil on altı yılda kırktan fazla yasa dışı olay ve tam altı cinayet işlemişti. Düğümün çözülmesindeki en kritik nokta görgü tanıklarının verdiği ifadelerle gerçekleşti. Görgü tanıklarının bazıları zanlıyı erkek olarak tanımladı ve emin olduklarını söyledi. D N A örneklerinde zanlı bir kadındı oysaki. Olay yerinden alınan örnekler de hep aynı kadını işaret etmekteydi. Yani bir erkek olması imkansızdı aslında.
O yüzden görgü tanıklarının bu ifadeleri pek ciddiye alınmadı. Bilim yalan söylemezdi. Yine de bazı uzmanlar daha sonra bu durumdan işkillenip gizli bir araştırma yapacaktı. Uzun bir süre Avrupa'da bu olayla çalkalandı. Ortada bir kadın vardı, farklı tarzlarda suçlar işliyordu ve arkasında hiçbir kanıt bırakmıyordu. Üstelik görgü tanıklarına göre zanlı bir erkekti. Aklın sınırlarını zorlayan bu olayın bir çözüme kavuşturulması için iki bin dokuz yılında yine bir özel ekip kuruldu. Bu seferki ekip çok daha profesyoneldi ve devlet ekibe çok fazla ekonomik özgürlük sağladı. İlk icraat olarak katili ihbar edenlere üç yüz bin euro verileceği açıklandı. Daha sonra çalışmalar bu özel ekiple birlikte profesyonel bir şekilde devam etti. iki bin dokuz yılının Mart ayında düğümün son halkası da çözüldü. O tarihte Fransa'daki yangında ölen bir adamın kimliğini belirlemek için D N A örnekleri alındı. Adam Fransa'da yaşayan bir sığınmacıydı ve çalıştığı yerde çıkan bir yangında hayatını kaybetmişti. D N A örnekleri analiz edildikten sonra ortaya çıkan sonuç herkesi hayretler içerisinde bıraktı. Yangında ölen bu adam yaklaşık on altı yıldır aranan katilin ta kendisiydi. Hiç kimse bu olaya bir anlam veremedi. Yıllardır aradıkları katil karşılarındaydı oysaki. Uzman ekip durumun sanıldığı gibi olmadığının farkındaydı. O yüzden başka bir sistemle adama tekrardan D N A testi yapıldı. Merakla beklenilen sonuçlar uzmanların eline geçtiğinde yıllardır esrarı çözülemeyen cinayetler nihayet bir çözüme kavuştu. Uzman polislerin farklı yöntemle yaptırdıkları ikinci D N A testinde sonuç Fransız bir erkek olarak çıkmıştı. Olması gereken de buydu. Yani bu Fransız mülteci adamın aranılan katille hiçbir alakası yoktu. Peki yapılan ilk testte sonuçlar neden farklı çıkmıştı? Böyle bir tesadüfün olması imkansız değil miydi? Uzmanlar olayı araştırdığında çok kötü bir gerçekle karşı karşıya geldiler. Bütün bu açıklanamayan gizemin nedeni Papix'ti. Yani başka bir deyişle D N A örnekleri toplamaya yarayan kulak temizleme çubuklarıydı. İnanılmaz değil mi? Yüksek bir olasılıkla üretildikleri fabrikada çalışan bir kadın yüzünden çubuklar kontaminasyona uğramışlardı. Yani fabrikada çalışan bir kadının D N A'sı bir şekilde kullanılan bütün kulak temizleme çubuklarına bulaşmıştı. Araştırma daha da derine inildiğinde bozulmuş bütün D N A malzemelerinin aynı fabrikadan geldiği tespit edildi. Olay daha da derin araştırılınca kadının Avusturya'daki bir üretici firmada çalışan bir işçi olduğu saptandı. Fabrika son derece steril bir ortamda çalıştıklarını, suçun kendilerinde olmadığını söyledi. Hatta sözlerine kulak temizleme çubuklarını D N A örneklerini toplama işleminde kullanılmak için üretmediklerini de özellikle ekledi. Yani yıllardır bir çözüme kavuşamayan cinayetlerin ve soygunların aynı kadın tarafından işlenildiğinin zannedilmesi böylesi basit bir hata yüzünden olmuştu.
on altı yılda yaşanan onlarca gizemli olayın nedeni böyle basit bir hataydı. Böyle basit bir hata yüzünden Avrupa hem maddi hem de manevi yönden gereksiz bir darbe yedi. Olay tarihe Heilbronn Hayaleti ve yüzü olmayan katil isimleriyle geçti.